Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Birinci bölüme karşınızdayız. Karşınızdayım. Karışmışım ya karşınızdayız demeye. Gördüğünüz gibi Liflok'un çarındayım. Neden? Çünkü benim çarım hem kastırıyor saykın karışık olduğu için. Hem de saykının çok kötü olduğu için zombi bildiğiniz kadarıyla. Zombi saykınım. Normal zombi değil ama zombili kral karışımı. Zombi, kral, kraliçe karışımı bir şey işte. Evet arkadaşlar, birinci bölümü dediğim gibi. Arkadaşlar Minecraft icatlar ve Minecraft Survival'ı ayrı. Yani ayrı ikisi. İcatlar bölüm 1, Survival bölüm 1. Öyle. Birinci bölüm. <clears throat> New new çık. Güzel ya, iyi bir yerde doğdum. Şuralarda bir yerde de kaynak da vardır. <clears throat> Oh, maşallah dolu dolu var. Maşallah abime. <laughs> Burada da var. Ama ilk crafting'imizi alayım. Gideyim. Şu arkalarda bir... Oh, işte budur be. İşte bu. Allah. Selamünaleyküm. Şunun sesine gıcık oluyorum var ya. Bana mı saldırıyorsun lan sen? <laughs> Saldırıyor sandım. Koyun, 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 koyun. Tamam arkadaşlar, bu yer güzel olacak. Yün aldığımıza göre iyidir yani. Çok güzel bir yerde başladık çünkü. Hayvanlar falan. Hayvan koyun, seni seviyorum. <laughs> Tavuk. Vay. Abi çok iyi ya. <laughs> Bu ne lan?
Arkadaşlar <clears throat> hani ben evimi buraya yapmaz mıyım şimdi? Niye saçmalı şu mouse? Benim kadarıyla şuralarda şöyle geçiş olması lazım. Şşt. Ya yine keşke odamın kapısını kapasaydım çünkü kedi rahatsız ediyor. Ondan sorun. Yalnız ben çıkıyorum. İnek içeyim. Tamam, bu kadar yeter. Ne bakıyorsun la? Ne bakıyorsun la? Şöyle küçük bir ev yapacağım. Geçici süre için. Çok küçük arkadaşlar. Şöyle 4 5 olsun. Pek harcamamak için şey yapacağım dedim. Diye anında. Ana. Keşke de balta yapsaydım. İşte akıl edemedim ilk balta yapmaya. Bunu bu acı. Onlar da bu değildi. Aha, maden de bulduk. Oha. Oh oh oh. Oh oh. Oh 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 oh. Çok iyi abi. <clears throat> Çok iyi başladık arkadaşlar. <laughs> Abi çok komik. Sağdaki soldakine dikkat. Çok garipmiş lan üst bakarken. Şşt. Bu manya diyeceğim ha. Şuradan bir geçireceğim. 3000 takla atacak. <laughs> Çak bak şuradan çaktığım gibi yapışırsın duvara ha. Manyak. Bak şuradan çaktığım gibi. Manyak ya. Open your dance and open your dance. Mo. Aa. Evet, tam şurası. Giriş olsun. Hatta biraz gelişine kadar olsun. Allah, beni sinirime edeceksin lan sen. Ya bir siktir git şuradan. Ana sikerim. Tüh dersin. Oğlum bak adam ol, amına kodum. Bana dalaşmaya çalışıyor. Oğlum adam mı oldun lan sen?
Gücüme gitti kedi ya. Şu mouse da gıcıma gidiyor. Niye? Altında toz mu ne kaçıyor? Oradan şöyle oluyor, oradan da böyle. 2 dakikalık şuradan. Şöyle birkaç tane alalım. Ya çık çık! Adamın kapısının camı kırık da. Hı. Bir de bokunu çıkarıyor. Çık amına kodum çık. Vallahi sonuç bulmam lazım abi. Çözüm bulmam lazım. Orospu çocuğuna karşı böyle direnemem ben. Bu tam orospu var ya. Hiç kimse dayanmaz. Çünkü bu orospu çocuğu. Böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar, ben taş kazıyorum şu an. <laughs> Kör değilsiz gerçi. Fırın için. Tamam, bu kadar yeter. 34 tane olmuş. Şimdi <clears throat> bir tane fırın olsun. Şöyle. Şunu alalım birincisi. Hemen kapamaya başlayalım ama. 1, 3, 4, 5. Bitme. Hayır, bitmeyeceksin. Hayır. <laughs> Oğlum çok çabuk bitiyor ya. Oğlum akşam oluyor lan. Oğlum akşam oluyor lan. Oğlum koşsana lan. Oğlum. Üf, arkadaş evet. Akşam biraz zor geçeceğiz. Kesin ama. Hemen şeylere dalmadan, hayvanlara dalmadan şuraya hayvanseverliğimle <laughs> daha demin kışt pışt yapıyordum kedi. Seviyordum. Şimdi hayvanseverliğimle. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Hadi bir ağaç daha.
Benim parlaklıklar kaç ya? Eskiden Minecraft'a başlarken multiplayer'da biri ESC'ye tıkladığında o başka oynayanların bilgisayarında Minecraft'ta da ESC'ye geliyor sanıyordum. Ya dur, oyunu durduğunu sanıyordum. Hayır güneş dur, bekle. Daha evi bitirmedim. Ha, bitireceğim. Hadi. Aha gülüm. Hadi gülüm. Ve göremiyorum, kör oldum. Tamamdır. Kapadık mı? Spider'lara önlem. Gerçi beni görmedikçe sorun yok, göremiyorum. Kör oldum. Tam torçumuzu yaptık. Oh. Oh be. Ya buna etseydim bari ya. Şu odunu hiç sevmiyorum abi. Bitip bitip şey yapıyor ya. Uf, abi şu işte çok batıyor ya. Abi evi çizmiş kolumu. Daha nasıl önlem alacağım bunu? Bıçak lazım galiba. Bir dakika. Aa doğru. Zımba alıcı vardı bende onunla. Şöyle bakayım. Hadi. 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 Hadi gülüm. Hadi gülüm. Ah çıktı be. Be. Oh, hayat varmış abi. Tam da oynadığım, kolumu koyduğum yere gelmiş bir de. Şimdi. Bu ne ya, normal. Çeltik yok ki. Aha şurada skeleton var, altın set. Başka. Başka bir şey yok. Bir tane kal. Neyse. <laughs> Onu oraya harcayayım.
Aa doğru lan, bende yatak vardı. Ay şey vardı, yün vardı. Abi çok malım ben. Çok yaratık var. Ama ne gitsem. Tamam. Gerçi bir tanesi 4 diyordu ama. Ne haber lan? Ne haber lan? Allah kırma lan kapımı. Kırma lan kapımı. Kırma lan kapımı. Amına koyayım. Amına koyayım. Oh. Oh bebe de gelmesin bari. Oh. Korktum lan. Oğlum. Oh. Oğlum amına koyayım. Oğlum. Oy lan. Oy lan. Amına koyacağım bir gün şu kedinin. <gasps> Dur lan dur. Anasına kaydım lan senin. Oğlum. Oh. Amına korum kedi. Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu. Anasını sikeyim. Lan. Lan dışarıda doğdum. Lan. Ha, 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 ha. Bir dakika arkadaşlar diyeceğim. Dur. Cap and one. Bir dakika arkadaşlar, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Buyum. Söylerim. Buymuş. Şu komut. Temlerin gitmemiz için. Evet. En son daha girmiştik.
Taş taş kardeş. Yerine bakalım. Biraz çökmüş ama neyse. <clears throat> Aynen. Odun keseyim. Burayı sömüreceğim ben. Buna barut lazım. Sand lazım. Sand kolay. Barutla sand aynen. Barutu creeper'lardan alırım. Buraları patlatacağım. Ki envanterim taşlarla, ağaçlarla da olsun. Ağaçları patlatmayalım. <laughs> Gerçek hayatta ağaçları kesmeyelim. Minecraft'ta ağaçları patlatmayalım. Bu ne alakaydı yani şimdi? Gidin. Biliyor musun? Bilim bilim bilim. 26 oldu. Bunu 64'lük yapacağım lan. İddiaya girdik arkadaşlar. Bunu bir sabah şu an yani 64 yapacağım. Sabah dediğim yani şu an. Şu mouse yine mallaşmasa 34 oldu. 40 oldu. 2-3 tane daha ağaç kesersem olacak. 45. 51.
57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Oldu. De. İddiayı kazandım. Oh yeah. Hem kanıtım oldu. Hem de gerekli eşyamı aldım. Şimdi cama başlayalım. Ama ilk olarak bir kürek yapalım. Ha, ciddi misin ya? Şimdi uyursam sabah oluyor. Ha, sabah olduğu zaman ha boş ver, anlatamadım. Hala şey yapmadım mı? Hayır hayır hayır. Fif. A. Oha. Öyle. Arkadaşlar ben PlayStation'da oynuyorum şu an ama başka bir sürümü. Desem yalan olur. <laughs> Kaç gün sonra sadece geceleri uyuyabilirsin yazmış. Ah. Bu ne la o? Ay zeytin. La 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 la, tamam tamam. Ay lan. Gitti galiba. Kapıyı kapatınca da yastık soktum da. Ya bir git ya. Neyse. Nasıl biliyorsun o kadar şey açmaya ya? Arkadaşlar aynen. Doğru. Unuttum ne yapacağım birden.
Buradan gidelim. Veya ilk madene girebiliriz. Kayın. Girer girmez iron bulmak keyif. 8. katta iron. Ben oraya girmem. Tablo. Geri gidiyoruz. Arkamdan bir şey geliyormuş gibi geliyor. Şu madene gidelim. Gömür. Kömür kömür. Ha. Tamam bu kadar. Ne yapıyorsun lan? Ha, adam mı oldu nasıl? Ha. Ha. <gasps> Oh, korktum abi ya. Ananı sikeyim, domuzdan korktum abi. Abi nasıl korktum? Abi bildiğin önümde duruyordu ya. <gasps> Düştüm. Düştüm. Bu neydi lan? O neydi la? Biliyor musun? Orada mağara var. Hem de büyük. Büyük büyük büyük. <laughs> Oh, oh, anasını bileyim, anasını bileyim, anasını bileyim. Tövbe tövbe tövbe. Oh. Arkadaşlar özür dilerim, burada başarıcılığı almak zorundayım. Fırındayım.
Karanlık yerleri sevmiyorum ya. Ha. Başka bir şey sandım la. Akşam oluyor sandım la. Ben de her şeyi bir şey sanıyorum la. Bak yine yanlış anladım. <laughs> Götüme girme lan ayran. Ay. Gidelim bakalım neler olacak neler olmayacak. Şurası niye kapalı? Taş da bitmiş. Hey bitch, get out the witch. <clears throat> Ne olsun ya? Hey bitch, get out the witch. Şimdi Herobrine geliyor, Diamond edit şey kürekle altımı kazıyor. <laughs> Fail. Troll şarkısı çıkıyor. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Derim. Bakıyor gibi. Ben burayı şey ilerleyen zamanlarda alırım. İyi ya, buradaymış ha. Çok iyi bölümdeyiz. Şu an. Kaç dakika olmuş? Tamam, iyi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.